Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer ben tıraş oluyorum. Elini koyma. Oğlum iyi olanları kaybetme.
Arda kışkırtma yapacağız değil mi?
Oğlum elini oraya koyma. Arda sen çeksene oğlum şu videoyu. Doğru düzgün çek ama.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada baktım Recep İvedik'in küçüklüğüne gözükmüyor mu? <laughs> Ben çekemiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Yusuf'a veriyorum. Yusuf!
Oğlum!
Amına koydum. Evet arkadaşlar.
Benim terliğimler nerede diyorum ben.
Oturuyoruz.
Oğlum çekil.
Lan lan.
Gözlerinden bellidir Cemiye.
Evet arkadaşlar orada oynuyorlar. Şey.
Evet. Gürbüz tıraş oluyor. Yakışıklı Gürbüz.
Evet.
Umarım çekebilmişler.
Simsiyah saçları var.
Umarım çekebilmişlerdir.
Saçları simsiyah maşallah var. Yılan gibi. Kepek yapmış az bir şey ama olsun. Gürbüz tıraş kısa seviyor. Çünkü niye? Saçları dökülmüyor. Canlı her biri maşallah şey gibi. Tel gibi.
Yapıyorsun ya.
Ha? Arkadaşlar vardı ya. Yumurtalardı.
Köpek!
Ha. 4 tane olmuş o.
Köpek geliyor. Köpek köpek geliyor.
Taşlaman çocuklar, taşlaman günah.
Gel.
Evet burada.
Ya boş gel. Gel. Ponçik, ponçik çek. Ponçik. Hayır, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar burada köpekler var.
Hayır ateş. Hayır ateş. Hayır ateş.
İşte böyle. Burada da şeyler var. Tıraş etmeler var.
Çekil. Ateş. Gamze çek.
Evet orada.
Ateş dedim. Ateş.
Şurada Yusuf var.
Ateş bırak onu.
Ne istediğiniz.
Oğlum. Gel.
<laughs>
Evet köpeği çekelim. Tövbe bismillah. Hayır kızıyor kızıyor.
Onun çiçekliğini çevir.
Ver tableti.
Alınız. Sahibine veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Özür dilerim az önce kanlar için.
Komçik. Komçik.
Çok özür dileriz. Ben şaka.
Kerem nerede lan?
Ya kırıyorlar. Orada masanın üzerine koyuyorlar. Masadan da kırılıyor. Gamze çekebilir misin beni ablacığım? Al.
Böyle mi?
Hayır öbür tarafına. Görünüyorum değil mi güzel?
Komçik, komçik, komçik.
Ponçik.
Bak köpeğe bak, buna bak. Durdurayım mı?
Hayır, durdurma.
Ben de mi sıra?
Durdurma. Sen ne güzelsin, komçiyi çek komçi.
Aa, Boncuk. Boncuk nerede?
Ver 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 ver. Yusuf sen yapma. Gamze çek.
Çek. Tamam ben oturacağım, oradan bakacağım. Sus, sonra bakacağım.
Sen bak güzel çekiyor mu çekmiyor mu diye.
Tamam ver artık hadi bana.
Yusuf! Veriyoruz çekmeyeceğim diye başkasına veriyorsun ha.
Gel buraya Kerem. Kerem öpme.
Evet dünya en temiz hayvanlı köpek.
Oğlum bırak kuyruğunu gel buraya. Isırır ha.
Isırmaz o kadar kolay Mehmet amca.
Bak Şevkene gel. Bak Şevkene.
Size bak havlamadı bile ne ya seviyorsunuz ya.
Yapmaz, yapmıyor, yapmıyor. Yapıyor yaptım babam. Yere kaldığımda üzüldü. Lan yine makine çıktı lan. Makine çıktı. Lan yine çalışmaya
O su nereden geliyor Sami?
Yukarıdan. Tamam. Ver Gamze ver. Ver Gamze. Arkadaşlar görüşürüz.
Bu baban gibi saldırısı bu mu?
Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Baban gibi su saracağım dedi, bu mu?
Evet. Hadi çıkmıyor.